Tamam, onu söylesin. Başla. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine T-Ghost oynuyoruz. Şimdi Mustafa Ali arkadaşımdan Aren arkadaşım almaya gelecek. Bu arada diğer bölümde hatırlarsanız Mustafa Ali arkadaşım vardı. Aren arkadaşım yoktu. Aren hoş geldin kardeşim videoma. Selam, merhabalar de.
Selam merhaba. Hoş bulduk İsmail kardeşim.
Evet, videoma geldiğin için.
Şimdi bu oyun nasıl bir şey? Anlat sen anlat.
Ya şimdi oyuna özet geçeceğim sana. Oyun korku oyunu. Görevler var. Görevleri yapıp kaçıyoruz. Biz hiç kaçamadık ama olsun yani.
Ha.
Oyunun amacı kaçmak. Şimdi IP'yi söylüyorum. Yazın arkadaşlarım.
Tamam.
184 nokta. Bu arada Mustafa Ali kardeşim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk İsmail.
72 nokta.
Evet.
92 nokta.
Evet.
199 2 nokta üst üste.
Evet.
80 81.
80.
Mustafa Ali hani senden bir doğduyduk ya apartmanda, orada doğdum ben yine.
Bir dakika İsmail, ben yanlış yazdım. Beni bir daha söyleyecek.
Ya Mustafa Ali neden yanlış ediyorsun ya? 184 nokta.
80. Tamam. Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika İsmail. Bir dakika, bir dakika.
Aa bu kim? Bu Baran arkadaşımız. Bak oturuyor orada bak.
Ben 80 yerine 88 yazdım ya.
184 nokta.
Tamam, ben bir daha söylemene gerek yok. Geliyorum. Daireler mi oyuncu daireler?
Evet ne diyor bak. Lanetli apartman binası. Ya Aren seni dedim üçlü burada ne işimiz var kardeşim? Otursan götün üstüne. Bizi getirdin bunları böyle akşam akşam. Ya buraya hemen gidiyor bak Mustafa hemen gidiyor bak. Burada bir şeyler var. Okumadan gidiyor bak.
Dur dur.
Allah Allah.
Bak.
Aren bekle, şimdi burada anormallik varsa nereye basacaktık Mustafa Ali?
Aşağı.
Yukarı.
Hayır aşağı.
Ya pardon.
Evet anormallik varsa aşağı basacağız. Gelin bir şöyle dolaşalım.
Pardon. Dur bakayım annen dediği bakayım bir. Buraya gelin. İlk ortaya basıyoruz. Ortaya.
Vallahi Mustafa Ali ben seni hiç görmüyorum şu an. Heh.
Lan asansörü gelin asansöre.
Ne yapacağız Mustafa Ali asansörde?
Geldi. Asansörde tek bir tuş var.
İşte oraya bas.
Anormallik kaçırıldı diyor ya.
Ya sen boş ver, boş ver, daha yeni başlıyoruz oyuna.
Mustafa Ali seni çekiyorum kardeşim.
Bak seni çekiyorum.
Ha.
Seni video çekerim.
Seni bütün Türkiye görecek şimdi bak. Aren'i de çekiyorum. Çekme kardeşim çekme.
Dur. Anormal düğmeyi bas işte düğmeye.
Tamam.
Anormallik değil abi. Normal olmak zorunda.
Anormal boş ver.
Anormalliği şimdi görürsün sen. Onun bir şey çıktı mı?
He. Öyle ooo diye gibi.
Aren bak kameraya basılı tutarak git.
Geldi. Neden?
Çünkü bir yaratık gördüğün zaman kameraya çekmen lazım.
Ben birini gördüm. Arkanızdan geldi sizin valla.
Yalan söyleme lan Mustafa Ali. İlancı Mustafa Ali. Arkadaşlar burada bir şey yok.
Ama arkanızdan geldi.
Oğlum yok bunlar bir şey.
Allah Allah.
Mustafa Ali gelsene buraya, bir şey yok işte, yürü gidem ga.
Arkanızdan geldi.
Mustafa Ali bir bok yok işte, yürü gidem. Gidiyorum ben.
Geldi var geldi abi.
Ben durun.
Bas tuşa bas bas.
Alın bir öldüm. Ben burada bir şey var dedim ya.
<laughs>
Ben bir şey demedim, ben anormallik var dedim.
Oğlum anormallik yok diyor ama yok, bulamıyoruz. Oğlum bak ayrılmayın, üçlü olarak gidelim.
Hep 8 8.
O anormallik illa canavar mı olmak zorunda?
Tabi.
Başka ne olacak?
Aynen gidip de önümüze anime çıkmayacak herhalde ya.
Ne?
Anime.
İki mi no demeyecek.
Önümde bir kırmızı ışık parladı ama tam anlamadım.
Oo yine orada bir şeyler vardır yani.
Yok hiçbir şey yok.
Ya
Oğlum buralar bir şey yok ya.
oğlum hakikaten hiçbir şey bok yok. Azıcık bekleyen bakalım diyor Mustafa Ali.
Gel.
Ezilmiş bir şeysi bu.
Gelin burada dans edelim Mustafa Ali. Gel ben oturuyorum burada. Vallahi billahi koltuğa oturmuyormuşum ben mi? Öyle oturuverem ga öyle.
Oturma var mıydı ya?
<laughs>
Ya ben de oturuverin öyle.
Ah, Mustafa Ali bak tipine bak diyor Mustafa Ali, kendine bak diyor tipine. Kim boğuruyor lan?
Biri.
Kim kişniyor lan?
<laughs>
Oğlum hiç kimse yok ya.
Bu da anladım. Vallahi bak.
Evet vallahi yürün ben gidiyorum vallahi, gelen geli.
Vay.
Bugün geliyor.
Bak ben buraya saklandım.
Geliyor.
Lan buraya gelin, buraya ben görmedim.
Allah beni.
Ulan mal. Anormallik getirdi bak yine.
<laughs> Oğlum yok ama bir şey.
Ulan ulan. Ulan mallar. Ben burada saklanıyorum bak. Saklanıyorum.
<laughs>
Lan yanımdan gittiniz.
Neredesin? <laughs>
Bak bir anda çıkıverirsem görürsün vallahi <laughs> diye gülmeye bak. Çıkıverdim bak.
Oğlum yok bir şey.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Burayı basıverelim bakayım.
Polis bas.
Buraya basınca ne oluyor lan?
Nereye?
Basılmıyor ki buraya. Buraya basılmıyor.
Biz önce
Oğlum anormallik yok, anormallik var diyor.
Televizyondan bir şey açılıyor mu acaba?
Ha açılıyor oğlum.
Hemen futbol aç.
Bir şey yok. Futbol.
Arkadaşlar bakın ha böyle konuşun işte bak. İkiniz
Lan Allah cezanı.
aynı anda konuştuğunuz zaman hatlar karışıyor, cızır cızır geliyor. Oğlum yok burada bir şey ya, yürü gidelim Aren ya, kalsın bu burada.
Kalırım lan ben burada.
Oğlum gel şuraya hadi bin.
Ya.
Ben burada kalmak istiyorum.
Oğlum gel buraya binsene sen şuraya, Allah Allah. Yürün gidelim, anormallik yoktur belki. Ya Mustafa gelsene buraya, belki anormallik yok.
Ben kaçırıldı dedim ben sana gerizekalı.
Oğlum ama hiçbir şey yok. <laughs> Allah'ım ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Çıldıracağım, kafaları bile yiyivereceğim.
Bir şey yok. Yok ya.
Oğlum hiçbir şey yok, anormallik kaçırıldı diyor. Allah bekleyin. Allah belanı versin. Oğlum o neydi lan?
Benim lan ben.
Oğlum hayır bir anda önüme. Hayır oğlum önüme bir anda bir şey geldi böyle cızır cızır etti.
Benim zaten. Lan Allah ben de gördüm.
Ha.
Ben de gördüm kaçın. Kaçın ben vallahi gördüm.
Yürün gidelim. Yürün gidelim, gördük anormalliği, yürün yürün.
Kamerayı çektim.
Ya ne diyor oğlum bu?
Ya ya kamerayı çektim.
Ben de çektim. <laughs> Ulan.
Kaçırılmasın.
Ya soktur kaçırdım böyle işi ya.
Ben de normal çekiyorum.
Ben bu kameraya bak.
Yok bir şey.
Değil mi ya? Allah bu kim lan?
Dede. Tabii benim lan.
Dedemmiş bak Mustafa Ali.
Dedeni dedim senin var ya bak.
Oğlum yok işte bir şey amına koyayım.
Ya hiçbir şey yok ya.
Tövbe estağfurullah, videoda vay be. Bak burada bir arkadaşımız var. Şimdi size bu arkadaşın anısını anlatan mı? Gelin oturun bakalım benim yanıma. Gelin lan buraya. Otur bakalım buraya.
Otur bakalım. Şimdi bir gün şu gördüğünüz posterdeki arkadaşımız tuvalete girmiş. Tuvalette böyle şarkılar söylemiş. Şeyler etmiş. Ondan sonra bu çarpılmış. Çarpılınca da bu apartmanda olduğu için bu ölen arkadaşın fotoğrafını buraya asmışlar. Bu apartman o yüzden lanetli apartman. Öpme arkadaşımıza.
İsmail arkamda bir şey var.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Ne oluyor lan?
Gel hiçbir şey yok.
Lan!
Ah. <laughs> Ben kaçırıldı yine.
Aren kaldı, Aren, Aren kaldı, Aren.
Allah. Ben de kaldım burada. Vallahi.
<laughs> Ya oğlum nasıl kaçırılıyor ya? Yok bir şey.
Değil mi ya? Ya yok burada hiçbir şey yok ya.
Oğlum acaba Aren vadeye mi gelmiyorlar? Şu an Mustafa Ali'yle ben olsam yine 10 yıl geldiler hadi. Ana Mustafa Ali buraya saklanılıyormuş lan.
Salak ben sabahtan beri nereye saklanıyorum İsmail?
Oğlum ben daha yeni fark ettim lan.
Oğlum ben kamerayla ilerliyorum sadece.
Ya.
Ve hiçbir şey de yok.
Ben oğlum bir daha binelim bakalım, bir daha diyecek mi bakalım ya.
Sabahtan beri biz ne
Gelin bakalım bir daha binelim.
Allah'ım yarabbim.
Bilmeyen kaldı mı?
Ben geldim.
Allah bekleyi versin ya.
Kapı.
Posterde bir anormallik varmış.
Posterde vermiş.
Evet. Poster yazıyordu.
Ya o canavarın adı ya, ne posteri?
Hayır, poster yazıyordu vallahi.
Oğlum tamam işte canavarın ismidir.
Nereden biliyor?
Bu devirde canavarların bile ismi oluyor oğlum. Sen neden duvar çekiyorsun? Duvarda ne bok var?
Hayır poster bir şeyler varmış diyor ya ona.
Şimdi bak ya bakamıyor buraya Mustafa gel. Bu yazdan açıklamasını yapacağız şimdi senden. Gel bir Mustafa gel.
Bir şey geliyor. İsmail bir şey geliyor.
Neredesin?
Ben çok yakın valla.
Ha nerede?
Kameradan boğuldu şerefsiz.
Bir dakika arkadaşlar nerede?
Bak ben posteri çekiyordum, kameram boğuladı.
Olabilir.
Benim de kamera öyle oluyor ya bak. Bazen benim kamera bulanıyor. Dalgalanıyor hatta.
Değil mi?
<laughs> Ya hay ben sizin beyninizi ya.
İsmail'cim benle gel bakayım.
Neredesin Mustafa sen? Bunun Mustafa Ali sarı saçlı bir şey.
Yap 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 yap.
Nerede hayalet gördünüz?
Evet görmüş.
Ne var hani burada Mustafa Ali?
Burada bir şeyler yok.
Mustafa hadi gidelim. Bak Mustafa yine bu yazılan anlamını söylüyor mu seni? Gel bir buraya. Gel bir buraya. Lan buraya gel bir. İkiniz de buraya gelin bakalım. Lan Mustafa ikiniz de buraya gelin bir. Gelin buraya Aren Mustafa gelin.
Ya.
Ben geldim.
Gelin bakalım.
Eğiliyorum hatta şu an.
Oğlum gelmedik. Aha buradasın, gel buraya geleceksin. Bakın şimdi arkadaşlar bu burada bir aile var ya, bunun anlamını biliyor musunuz? Şimdi bu 2 3 bu aile bu apartmanda yaşıyormuşmuş bu kapıda. Ondan sonra bir gün şu gördüğünüz çöpleri dışarı koymuşlar. Bunlara. Ondan sonra cinler de bizim yemeğimizi dışarı koydular diye bunları musallat olmuşlar. Ondan sonra bunlar zamanla ölmüş gitmiş. Bunlara da resmini çizmişler burayı hatırlamak için. Bunlar da ondan salak köpeğiydi. Sosis kafalı köpek. Oğlum hadi gidelim, burada bir bok yok ya.
Aynen gel.
Ya kesin kesin yine normallik kaçtı.
Ha bak ne dedim? Missing Plankton'dur diyor.
Lan bu sprey resim.
Arkadaşlar ya Rabbim ya Resulallah. Bunu bilen yorumları yazıversin diyor ya.
Oğlum hakikaten ya. Neden çıkmıyor bu yaratıklar bizim karşılarımıza?
Sen kimsin lan?
Vallahi billahi Mustafa.
Kapılar
Bizim karşımıza çıkmıyor yaratıklar. Korktular yalım bizden.
Ya duvardaki her şey.
Lan biz... Lan anormallik geldi.
Bu ne lan? Oğlum bu ne lan?
O ne?
Çabuk asansöre koş. Aren asansöre koş.
Beni canlandırın. Beni canlandırın.
Lan bu ne korkunç bir şey.
Aren dur, hemen asansöre gideceğiz. Dur bekle. Çabuk asansöre gideceğiz. Kamerayı çektiniz mi?
Delirtti beni, sen neyin kafasındasın?
Lan geldik buraya.
Bekle benim de Aa! Bu ne lan? Oğlum baya gelmedi gelmedi bir geldi tam geldi vallahi.
Ay.
Mr. Bat wants to play.
İsmail.
Ya Mustafa ne güzel seni canlandıracaktım, geldi beniydi ya. Şimdi Mustafa çok güzel bir yerde oynayacağız.
Aa, ya başka bir şeyle aç İsmail'cim, başka bir şeyle aç.
Tamam Mustafa şimdi açıyorum ben başka bir şeyler. Yazın bakalım ID'ye.
Sinirlendirin beni ya.
Tamam Mustafa'm ağlama tamam. Şimdi Mustafa yaz bakalım ona.
Canlandırın aç.
ID'yi yazın ID'ye.
Adam ben de
IP mi?
184 nokta
Bir dakika. Evet.
Böyle IP'yi mi söyleyeyim?
72 nokta
Ne?
72 nokta
Evet.
92 2 92 nokta
Evet.
199 2 nokta üst üste
Evet.
58 053. Ben gönlümü sana verdim. Geldiniz mi lan?
İsmail bana tekrar söylesene.
Neden?
Bana söyle.
Ya hay ben sizin beyniniz ya. 184 nokta
Evet.
72 nokta
Evet.
92 nokta
Evet.
199 2 nokta üst üste
Evet.
58 053.
Ne?
İsmail bir kere daha söylesene 184.72 nokta.
92 nokta
Ben 184 mi yazacaktık? Ben 84 anladım ya.
Tamam 184 nokta 72 nokta 92 nokta
He.
199 2 nokta üst üste
Evet.
58 053.
58 0 53.
Oğlum bu ne lan böyle?
Tamam.
Allah beklini vermesin.
Kanalizasyonlar diyor.
Evet. Neredesin Arancım, gel yanıma. Bir tanem gel yanıma. Heh. Ya Mustafa Ali bizi ikide bir bölgelere getiriyorsun. Ne işimiz var bizim burada da? Şimdi bölgeyi keşfedin diyor bak adam.
Burada nerede var?
Burada. Burası kapıdan gideceğiz. Ben bunu
Bölge.
biz bunu
Bakayım bu Aren sen mi bu?
Hayır lan ben duvara yapıştı. Ben şu anda eğiliyorum hatta. Eğil kalk, eğil kalk. Eğil.
Oğlum gelsene buraya.
bulmamız lazım anahtar.
Bakın arkadaşlar buradaki sigortaları açmamız lazım.
Orayı
Kırmızı anahtarı bulun diyor lan arkamdaki.
Kırmızı anahtarı bulun diyor arkadaşlar.
Aa buldum.
Kırmızı anahtarı da buluyor koymuşlar. Siz mal mısınız oğlum?
Ben almadım mı lan onu?
Aren sen mi aldın lan? Aha açıldı vallahi billahi bak.
Tamam aç. He tabii. <laughs> Nereden gidiyoruz buradan?
Ne diyor? Ana bu ne lan böyle Mustafa? Vallahi ürpermeye başladım ha Mustafa.
Ben buraya kadar geldim değil mi?
Aa Mustafa bir de zil buldum ben.
Evet. O zili al. Sen de kalsın.
Aldım zaten Mustafa. Aldım zaten, görüyorsun bak elimde.
Tamam.
Ne yapacağız?
Evet Mustafa Ali, burası da açıldı. Şimdi ne diyor bunlar billahi.
Gelin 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 arkadaşlar, gelin arkadaşlar.
Şimdi sigortayı aktifleştirmemiz lazım.
Açın.
Jeneratör açıldı diyor.
Evet.
Bir.
Jeneratör açıldı.
Bir tane daha var. Burada da zil var.
Burada bir tane daha var. Evet. Şimdi açmaya bakın şunu.
Arkadaşlar burada bir de zil var. Bak böyle bir kablo gidiyor böyle.
Zil var mı?
Benim elimdeki zil ne boku yarayacak?
İsmail sende zil var mı?
Var.
İsmail gel gel.
Neredesin Eren?
Bak eğiliyorum eğiliyorum eğiliyorum. Bak zili buraya koy. Buraya koy.
Evet, biri buraya koyacaksın, gel İsmail.
Koydum.
Diğerini de buraya. Diğeri de burada.
Bende bir de var.
Aynen.
Bende bir de zil var oğlum.
Lan!
Lan o ne lan? Allah bekle versin. Duvarlarda tırmanıyor lan.
Bir şey beni gebertti. <laughs>
Oğlum ben çektim onu var ya. Çok kötü bir şeydi ya.
O neydi ki?
Kanka
Ben bir şey anlamadım. Tam Mustafa'nın yanına gidiyordum öldüm.
tavandan o tarafa doğru geçti.
Oha.
İsmail aynen ziller çaldı şimdi, gel buraya.
Bekle Mustafa Ali, bekle bir ölme. Kalk lan sen de şimdi başlayacağım keyfin ha.
Lan ben de öldürdü bu.
Ananı sikeyim, bu ne lan? Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Tövbe tövbe yarabbim tövbe ya.
Beni kaldırın lan.
Nereden kaldırıyorduk bu Mustafa Ali'ye?
Tam ben kaldırıyorum.
Benim kalmamış, sen kaldır Eren, ben de kalmamış kit. Bu ne lan, burada bir resim var oğlum. Bu ne böyle? Allah bekliği versin lan. Neyse bunu boş ver. Bu kalsın burada. Arkadaşlar bakın ne diyor. Bölgeyi keşfedin diyor. Jeneratörleri açın diyor. Jeneratörleri açmamız lazım.
Hayır, ilk çan bulmacasını çözecek.
Nerede çam bulmacası?
Şimdi sen git oraya.
Geldim buraya ben.
Diğer çanın yanına gittin mi?
Buradayım ben bak.
Tamam. 3 dediğimde basacağız. 1, 2, 3.
3. Bir bok olmadı.
Şimdi gel buraya, gel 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 gel.
Neredesin sen Mustafa?
Allah'ım o canavarı bir daha görmek istemiyorum.
Oğlum tavandan geldi, bir şeyler yaptı amına.
Ne?
Çam bulmacasını çözün diyor Mustafa Ali.
Ya çam bulmacası zaten biz çözmedik.
Mustafa Ali dur buradan birinin de kapı açıldı vallahi, ben gidiveriyorum öyle. Bu ne lan böyle?
İyi bakalım sen.
Mustafa Ali bunlarda bir şeyler var.
Ne var la o da?
Vallahi burada bir de hamam gibi bir yer var burada.
Lan bu ne? Ay, canavar burada olmasın inşallah.
Oğlum burada kapı var, gelin mi çıkan buralardan. Ana burası başka bir yer çıktı Mustafa Ali, gel gel. Burada vana var bir tane.
İsmail.
Ana bu vana açılıyor lan.
İsmail şu.
Vallahi açıverdim vanayı.
Ya buraya gel, buraya, buraya.
Ne bağırıyorsun ne?
Bak bağırma çocuğum.
Aşağı indik gözükmüyor.
Seyircilerin psikolojisi bozulabilir.
Buraya gelin buraya. Aren şimdi üçümüz bir şey yapacağız, gelin.
Geldik bakalım Mustafa Ali.
Bir tane
Heh.
Mustafa Ali kameraya poponu dönme.
daha çam buldum.
Mustafa Ali kameraya poponu dönme.
Bir tane daha çam buldum. Şimdi Aren sen burada dur.
Mustafa Ali bak.
Aren sen burada dur.
Heh.
Bu kameraya poposunu dönen kim?
Tamam bekle.
Ha bak Mustafa Ali dönme lan.
Aren sen. Aman İsmail sen de burada dur. Bekle bekle.
Durdum bakalım. Allah büyük büyük sıkma lan, öldüm ben. Ya Aren gel buraya.
Lan buraya. Lan buraya.
Lan gördüm canım ana.
<laughs> Oğlum kaldırın bizi. Aren beni kaldır.
Ben seni kaldırıyorum.
Lan canavar üstüme koştu, gebertti beni.
İsmail ben seni kırıyorum.
Kaldır bakalım ya.
Aren sen.
Oğlum ne oldu?
He. İsmail iyi de gençler sana geliyor. İsmail sana geliyor Allah.
Lan bana geliyormuş.
<laughs> Ya Allah belanızı vermesin sizin ya. Bu ne oğlum ya?
<laughs> Ben söylüyorum Mustafa sana geliyor diye.
Dostum, çok önemli bir sorun var.
Ulan çocukum ben size ölmeyin demiyorum.
Nedir? Sence biz buz felaketinde hayatta kalır mıyız?
Ya tavandan doğru geliyor yaratık ya.
Delirdin mi? Zaten Whiteout Survivor'da bunu yapıyoruz.
Hayvan gibi geliyor ya.
Whiteout Survivor'da
Değil mi ya? Değil mi ya?
Lan ben canavara.
en güçlüsü olmak için dünya çapında 90 milyon oyuncu ile yarışacaksın.
İsmail.
Başarılı olmak için kaynak toplaman, barınak inşa etmen, ittifaklar kurman ve
Efendim kardeşlerim.
İsmail dur, sakın IP'yi söyleme, dur ben şu anda reklam izliyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize sağ